Ahmet Şahap Ünlü hiç durmadı, hiç yorulmadı, hep çok çalıştı. Eğitimden ticarete, bulunduğu her alana değer kattı. Ticari diplomasimizde sağlam temeller attı. Gayreti, kararlılığı ve bitmek bilmeyen enerjisiyle ömrünü ülkesine adadı. bin dokuz yüz kırk dört yılında Gaziantep'te doğan Ahmet Şahap Ünlü, Ankara T E D Koleji'ni bitirdikten sonra yüksek öğrenimini Almanya Friedrich Wilhelm Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi'nde tamamlayarak Ziraat Yüksek Mühendisi oldu. Çalışma hayatına Güneydoğu Tarım Satış Kooperatifleri Birliği Dış Ülkeler Temsilciliğiyle başlayan Ünlü, seksenli yıllarda İran-Irak Savaşı'yla Orta Doğu'da yoğunlaşan ulaştırma ve nakliye hizmetlerinin İskenderun ve Mersin limanlarından yapılması için verdiği hizmetlerle dikkatleri üzerine çekti. Türkiye'nin Rusya ve Türki Cumhuriyetlerle yaptığı ticarette büyük rolü olan Sarp sınır kapısının açılmasına öncülük etti. Ünlü, Türkiye-Kazakistan İş Konseyi, Türkiye-Gürcistan İş Konseyi, Türkiye-Letonya İş Konseyi, Türkiye-Belarus İş Konseyi, Türkiye-Tacikistan İş Konseyi ve Türkiye-Norveç İş Konseyi'nin kurucu başkanlığı görevlerini gerçekleştirdi. Lojistik ve dış ticaret konularında önemli raporlar hazırlayan, yurt dışında ülkemizin ekonomik müzakerelerini yürüten resmi heyetlerde de görev alan Ünlü, Rusya'dan Irak'a, Kazakistan'dan İspanya'ya kalıcı bağlar kurdu. Dış ekonomik ilişkilerin ve ticari diplomasi faaliyetlerinin artması hedefiyle D İ K ve ülkemize yaptığı katkıları için Ahmet Şahap Ünlü'ye teşekkür ediyor, rahmet ve minnetle anıyoruz.